Tarihi iyi bilmeyeni yakarım ben. Sınıfı geçemezsiniz. Ben ne kül yutmaza benzerim, ne Akile ne de Kel Mahmud'a.
Oturun arkadaşlar. Mahmut Bey, ders boş demiştiniz.
Şey, yanılmışım efendim.
Hanımefendi ne öğretmeni?
Tarih müfettiş bey.
Tarih mi?
Evet.
Devam edin anlatmaya efendim.
Edeyim. Ne anlatayım?
Neredesiniz?
Aa, bu da laf mı? Sınıftayız.
Hayır efendim, tarihten neredesiniz?
Neredeyiz?
Balkan Savaşı.
Balkan Savaşı'ymış.
Evet.
bin dokuz yüz on iki yılında...
bin dokuz yüz kaçta?
Bana mı sordunuz?
Hayır, ona sordum.
bin dokuz yüz on iki yılında.
bin dokuz yüz on iki yılındaymış.
Dört Balkan devleti birden savaşa başladı.
Dördü birden savaşa başlamış.
Hocam, müsaadenizle bir iki sual sormak istiyorum arkadaşlara.
Buyurun müfettiş bey. Eh, ne yapalım sorun.
Evet, evet, sen!